Şimdi çalıştayın başında Genel Başkanımızın ilk slaytı Nuh'un gemisiydi. Nuh'un gemisi gittiğimiz güzergahı gösteriyoruz aslında. İçindekilerle birlikte hangi güzergaha nasıl varmamız gerektiğiyle ilgili bir sunumdu. Kızılay'ın afet yaklaşımı da aslında Nuh'un gemisiyle aynı şekilde başlıyor. Çok kısaca gireceğim. Nuh'un gemisi hikayesini biliriz. Nuh peygambere toplumu uyarması emri verilir. Bir afetin geleceği söylenir, bir tufan vardır. Hemen aynı anda yanındakilerle birlikte hep beraber o ölçekte bir gemi inşa etmesi emri de verilir. Nuh peygamber yanındakilerle birlikte gemi inşasına başlar. Tufan geldikten sonra kendisine inananlar, hayvanlar ve yetir erzakla birlikte gemiye yerleşirler. Sular çekildikten sonra gemi karaya oturur ve ikinci yaşam süreci başlar. Bu bizler için ikinci bir yaşam evresidir. Nuh'un tufanından aslında afetle ilgili baktığımız zaman alacağımız çok temel prensipler var. Bir afetin temelinde üç tane prensip vardır. Bunlar da Nuh tufanında tamamen yerleşmiş vaziyette. Bir tanesi erken uyarı, early warning sistemidir. Erken uyarı halka yapılan, gelecek olan, bilinen bir afetle ilgili bir uyarı sistemidir. Ama bu uyarı yapmakla yetinmeyip afetle ilgili olarak hazırlıkların da başlaması aynı süreci gösterir. Akabinde afet geldiği anda doğru müdahale ve zamanda müdahale başlar ve bitiminde de yine ilk süreçtekiyle paralellik arz eden bir iyileştirme sürecidir. Yaptığınız hazırlıklar, toparlamalar da bununla eşdeğerdir. Biz de aynı şekilde afet yönetimini kurgularken aslında Nuh tufanı afet yönetimine bakarak biraz da yaklaşmak durumundayız. Şimdi genelde iki tür, çok temelde iki tip afet modeli vardır aslında. Bunlardan bir tanesi geleneksel afet yönetimi dediğimiz tamamen müdahale odaklı bir afet yönetim sistemidir. Bir yerde afet olduğu anda nasıl müdahale ederiz, alanı nasıl intikal ederiz, nasıl çalışmalar yaparızın temelinde ve dünyada uzun yıllar boyunca bu sistem uygulandı, bu sistem kullanıldı. Daha sonra modern bir sistem olan müdahale merkezini daha önceki evreye çeken risk temelli bir yönetim sistemi vardır. Siz risk temelli yönetim sistemine ağırlık verdiğiniz andan itibaren müdahale o denli başarılı olur ve çok daha az zaman harcamış olursunuz. Kızılay için de öngördüğümüz aslında Kızılay'ın ilerlediği bir evre olan modern bir afet sistemi yöntemine doğru geçiş. Risk temelli ama aynı zamanda bu çalıştayın da stratejik hedeflerinden birisi olan toplum odaklı olan bir afet yönetim sisteminden bahsedeceğiz. Peki Neyi aslında kurguluyoruz? Çok fazla içinde kendi basamakları var. Bunların ilkinden yola çıkacak olursak aslında Kızılay Afet Yönetimi'nden bahsederken bütünleşik bir afet yapısından bahsediyoruz. Modern sistemler de bunu kapsar. Bütünleşik Kızılay için bahsedecek olursak iç paydaşlar ve dış paydaşlar. İç paydaşlar Kızılay bünyesindeki afet yapısı ama aynı zamanda Kızılay'ın afet birimi dışındaki bütün birimleriyle beraber hareket etmektir. Tekrardan ben başa doğru çevireceğim. Nuh gemisi olayına geleceğiz. Eski bir gemiyi düşünün, küreklerle çalışıyor. Sağda ve solda kürek çekenler var, dümeni var, yelkeni var, iskelesi var. Geminin bütün birimlerinin aynı yönde, aynı şekilde hareket etmesi gerekiyor. Hedefe varabilmek için. Doğru mu başkanım? Aslında mesajımız bu. Hedefe varmak için bütün unsurların, farklı rollerin aynı eksende hareket ediyor olması gerekir. Burada vermemiz gereken aslında mesajımız da bu. Kızılay'ın tabii sadece iç paydaşları yok, dış paydaşları da var. Bizim Türkiye Afet Müdahale Planı'nda çok ciddi bir rolümüz var. Bu rolün daha da üstünde sahada beklentiler var. Bu beklentiler omuzlarımızı daha fazla yük yüklemekte. Dış paydaşlarla yapacağımız işler ve çalışmalarımız da var. Tabii bunları yaparken toplumun birçok kademesinin ve bireyin bu işin parçası haline gelmesi gerekiyor. Bizler afet zede kavramını biraz daha geriye çekmemiz lazım aslında. Toplumun her unsurunun ve her kademesinin bu yapıda bir rolü ve bir çalışması var. Biz bu çalışmayı düşünürken şöyle bir uygulamayla da yola çıkmış olduk aslında. Yine aynı gemi örneğinden her unsuru geminin bir parçası haline getirebilmek için Türkiye Beslenme Stratejik Planı diye bir çalışma başlattık. İlkini Manisa'da uygulamaya sokmayı planladığımız ve dokümantasyonu biten bir çalışma. Burada ne hedefliyoruz? Sadece Kızılay değil, Kızılay'ın dışında bu kademede çalışabilen yerel yönetimler, diğer sivil toplum örgütleri, bireysel olarak beslenme hizmetini sunabilen bütün yapılar ve Kızılay'ın çalıştığı diğer topluluklar, şubeler gibi bütün kavramları bir arada toplayan ve temelinde aynı unsurdan beslenen işlerden bahsediyoruz. Burada bir afet gelmeden önce tıpkı Nuh tufanındaki gibi halka yapılan bir uyarı, bir bilinçlendirme var. Amaç toplumu güçlendirmek, gelecek olan bir afetle ilgili korkutmak değil, tamamen farkındalık yaratmak ve bununla ilgili de çalışma yapmak. Sadece hatırlatma yapmak da değil, aynı zamanda çalışma da yapmak. Bunu hedefliyoruz. Bütün bunları yaparken tabii şöyle bir unsurumuz da var. Operasyon, kararlar, planlar, bütün bunların etrafında şekillenen bir insan potansiyeli var. Bütün bu potansiyelin de karar mekanizmasında rol alması gerekir ve bunları sağlayabilmek için de teknolojinin kullanılması gerekir. Yapay zekanın kullanılması gerekir. İlk sunumda teknolojiden bahsettik.
Gadget'ı ben de çok izlerdim. Kendini yenileyen bir karakter haline geldikten sonra yeni nesillerde de izlenmeye başladı. Bütün sistemlerin kendini yenileyebiliyor olması lazım. Bu kapsamda Kızılay Afet Müdahale Planı ve bahsettiğimiz operasyon ve kararlarında yürüyebilmesi için Kızılay Afet Yönetim Sistemi diye bahsettiğimiz teknoloji ve yapay zekanın ileriki evrelerde devreye girebileceği bir sistem geliştirmeyi planlıyoruz. Bütün afetlerde şunu biliyoruz ki afetler aslında kendi başına zararları doğurmazlar. İnsan eli ile meydana getirilen, inşa edilen yapılar afetlerde meydana gelen etkilerle doğru orantılıdır. Dolayısıyla biz müdahale merkezli, müdahale odaklı bir yapıdan biraz daha önceki evreye geçip risk temelli ve toplum temelli, toplumun tamamını kapsayan, hep birlikte hareket eden bir mekanizmayla bunu da daha minimize etmiş hale getirmiş olacağız. Ben burada kısaltıyorum süremi. Çok teşekkürler, sağ olun.